Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda tavuklarımıza elma rendeleyeceğiz. Elmanın faydaları bitmekle bitmez. Bunu sizlerle paylaşacağım. Normalde yeşillik vermenizi yasaklamıştım biliyorsunuz. Ee, sadece buğday filizi verebilirsiniz diyordum. Ee, meyve olarak da görmüş olduğunuz gibi elmaları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Onlar için çok ama çok faydalı. Ee, bunun dışında zaten patatesi de öneriyordum. Patates de zaten e, sindirim sistemini güçlendirerek dışkılara hacim katıyordu. Böylelikle bağırsakları temizliyordu. Bugün de gördüğünüz gibi bütün hayvanlarımıza elma vereceğiz. Elmanın faydalarını hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha sonra da uygulamaya geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz elmaları hop diye yemle fırlatmıyoruz. Ee, hayvanlarımızı çok fazla yormuyoruz. Zaten günlük sporlarını yaptırdığımız için e, ekstra bir yemek yerken de yormuyoruz. Aslında yormama sebebim de bunu tüm olarak o yemliğe attığımda dışarıya e, çıkararak gagalayıp gagalayıp yerdeki pisliğe deli gibi bulamış oluyorlar. Ben bu bulamaçı görmek istemediğim için, bu durumu yaşamamak için ben rendeliyorum. Rendelediğim için de yere, hiçbir yere vurmadan rahatlıkla tüketmelerini sağlıyorum. Şimdi gelelim elmaların faydalarına. Arkadaşlar, elmaların faydaları hücre koruyucudur ve enerji verir. Vücuda gerekli olan suyu sağlar, vücuttaki iltihabı hafifletir, kalp, damar hastalıklarına iyi gelir, diyabet ve obezite oluşumunu önler, bağırsak sağlığını destekler ve tok tutar, serbest radikallerin etkilerine karşı korur, yani virüs bakterilere karşı korur. Yaşlanma karşıtı bir besin kaynağıdır elmalar. Bunu sadece tavuklar için değil arkadaşlar, söylediğim bütün kelimeler sizler için de geçerli. Ee, sizler de bu elmaları bu şekilde tüketerek saymış olduğum faydalardan yararlanabilirsiniz. Şimdi gelin elmalarımızı bir güzel rendeleyelim ve hayvanlarımıza servis yapalım. Sizleri de bir konuda uyarmak istiyorum. Arkadaşlar, hiçbir sebzenin, hiçbir meyvenin küflenmiş halini hayvanlarınıza vermiyorsunuz. Bu şekilde temiz, kendiniz tüketebileceğiniz sebze, meyveleri hayvanlarınıza ikram ediyorsunuz. Çürümüş olarak verdiğiniz sebze ve meyveler hayvanlarınıza ciddi zararlar verir. Bunu unutmayın. İşin kısacası sizin kendinizin yiyemeyeceği hiçbir şeyi hayvanlarınıza vermemeniz gerekiyor.
Evet, harika bir şekilde rendeledim. Berrak berrak, temiz temiz gözüküyor. Harika bir görüntü. Bunu sadece yetişkin hayvanlarınıza değil, görmüş olduğunuz yarkalarınıza da bir ayı geçen civcivlerinize de verebilirsiniz. Bunun dışında kesinlikle kuşlarınıza ve çim bıldırcınlarına da gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Ben şimdi bunun ispatını yaparak bütün hayvanlarıma servis yapacağım. Tek tek sizlere de göstereceğim. Öncelikle tavuklarımdan başlıyorum. Afiyet olsun onlara. Bakın ne güzel yiyorlar. Elimde tümken yaklaşmıyorlardı ama rendeleyince bir hoşlarına gitti sanki. Şöyle sırayla devam edelim. Ee, tek olan yarka ya da yetişkinlerinize şöyle bir çorba, bir tatlı kaşığı kadar vermeniz yeterli. Ben bu tür besinleri verirken de sizlere her zaman söylüyorum. Her şeyin fazlası zarar. Bana mesaj atıyor. Adam bir çuval patatesi önüne dökmüş. Diyorlar ki sen ver dedim, biz de verdik. Ne kadar verdin? İşte evde ne kadar çürümüşse önlerine döktük. Yani bu ben ver dememle sizin uygulamanız aynı şey değil ki. Ben kendim yiyeceğim şekilde rendelemişim. Aynı şekilde hayvanlara da veriyorum. Bakın ne güzel yiyor oğlum. Bin maşallah. Bu arada bu oğlumuzun yanındaki beyaz tavuğu sahibine geri verdik. Çünkü geldiği günden bu yana o tavuk kabuksuz yumurta yapıyordu ve iyileştiremedik. E, bu yüzden sahibine geri iade ettik. Bu oğlumuz tek başına kaldı, bilginiz olsun. İki tane olan, bir artı bir olan hayvanlarınıza da şöyle açalım. Dur kızım. Şöyle verelim. Bir çorba kaşığı verebilirsiniz. Hani ölçek soruyorsunuz. Elimle gösteriyorum ama bir çorba kaşığı da idealdir. Horozumuz da hapur hupur yiyor. Ve geldik buradaki çiftimize. Yine bir çorba kaşığı kadar buradaki kızımıza verdik, oğlumuza verdik. Onlara da afiyet bal şeker olsun. Maşallah harika bir çift. Yine bir çorba kaşığından bir tık fazla yarka ve çim bıldırcınlarımıza vereceğiz. Tek olduğu için bir çorba kaşığı da ona verdim. Ona da afiyet olsun. Bu arada hayvanlarınıza havuç da verebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi bütün çim bıldırcınlarımıza da vereceğim. Yemliklerine koyacağım. Onu da bir tane örnek olsun diye göstereyim. Çünkü çok uzun sürebilir video. Şöyle bir tatlı kaşığı yeterli.
Bunu yapma amacımız hem hayvanların e, bağışıklık sistemlerini güçlendirmek, hem hayvanların dışarıdan alabileceği kaliteleri, besinleri onlara sağlayabilmek, hem de yüksek verim alıp bol bol yumurta alıp yumurtalardan çıkacak civcivlerin de dayanıklılığını yükseltmek. Tek amacımız bu ve onlara sevgimizi bu şekilde sunmak arkadaşlar. Hepsine afiyet, bal şeker olsun. Son olarak papağanlarıma veriyorum. Onların yemliklerine değil, yere de dökersem yine pislenir diye servis tabağında veriyorum. Ee, bu tabakları da yine hipolu suda, çamaşır suyuyla bir güzel yıkıyorum. Ee, bütün kuşlarıma da verdim. Bütün kafeslerde bir tatlı kaşığı, bütün kafeslerde bir tatlı kaşığı elma püremiz var. Püre diyeyim artık, rendelenmiş elma. Afiyet olsun çocuklarım. Ve sizlere de afiyet olsun. Papağanlarımıza da takviyelerini vermiş olduk. Yani bu şekilde yaparsanız benim gibi yüksek verimler alabilirsiniz. Bakın çin bıldırcınlarımızın her kafesinde üçer tane yumurtamız var. Yine aynı şekilde yan kafesimize bakıyoruz. Burada da üç tane yumurtamız var. Burada da üç tane yumurtamız var. Bir yan kafese geçiyoruz. İki tane arkada var. Bir tane yemliğin arkasında var. Bir üst kafesimize geçiyoruz. Orada da hemen girişte üç tane yumurtamız var. Vay efendim, her kafese o üç yumurtayı koyup koyup video çekiyor dememeniz için hızlı bir şekilde kafeslerimize baskın yaparak çekiyorum. Bu kafeste de üç tane yumurta var. Yani bu şekilde benim gibi beslerseniz yüksek verim sizler de alırsınız dostlarım. Bakın papağanlar da hemen yumurtaya koştular. Afiyet bal şeker olsun. Yarkalarımız da hapur hapur yiyor. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.